Bütün evin işleri bana kaldı.
Ya kaldım burada be.
Kül kedisi gibi. Ah bahtsız insan. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bilemiyorum. Bedbahtım. Bedbaht bir kadınım. Bütün ev işleri bende. Bütün hanımım gezmekte. Bey fabrikada. Ben, bense temizlik, bulaşık, ütü, her şey bende. Allah'ım, Allah'ım. Beyaz atlı prensim nerede? Ah, hanımım, hanımım, hoş geldiniz. Ah, inanamıyorum.
Ben mi taşıyacağım kuzum bu valizleri?
Hanımım. Ah, hoş geldin hanım.
Ben mi taşıyacağım?
İnanamıyorum. Niye haber vermediniz? Şoförü yollardık sizin için. Hanımım, hemen odanıza bunu göndereyim ben. Elinizi öpeyim hanımım. <laughs>
Kendi kendilerine konuşuyorsun burada.
Ben burada hanımım yemeklerimizi yapıyordum aile saadetimiz için.
Aile mi?
Evet, aile.
Aile.
Pederiniz sizi çok, valideniz sizi çok özledi. Sizin için her gün ağladı. Mektuplarımızı yoksa almadınız mı hanımım?
Hayır.
Nasıl yani?
Hayır.
Nasıl? Nasıl?
Hayır.
Olamaz!
Hayır.
Nasıl olur bu? Nasıl olur hanımım? Yıllardır size mektup yazdık. Telgraflar da mı gelmedi? Nasıl gelmedi? Söylemek istemiyorum ama pederiniz kalp, kalp krizi geçirmişti. Bunu bile, bunu bile bilmiyor musunuz yoksa?
Ne? Kalp mi?
Evet.
Kalp mi? Kalp.
Ah, ah, bedbaht hanımım.
Kalp. Öldü mü yani?
Hayır, dimdik zımdık gibi fabrikanın başında.
Ha, ha. Öyle söylesene.
Ölseydi belki bana kalırdı diye düşünüyordum.
Kuzum sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin hanımım?
Çok önemli. Çok. Çok.
Kulaklarımı diktim, sizi bekliyorum hanımım.
Çok önemli. Cheddarlı makarna yapacağız bugün. Evet.
Evet, bugün İtalya'dayız.
Her seferinde bunu mu söyleyeceksin?
Evet, İtalya değil mi?
Bugün cheddarlı kıymalı makarna yapıyoruz. Anam babam kıymalı makarna. Yok bolognese falan değil.
Kıymalı makarna.
Bunu genelde sen söylersin. Ben bolognese sosu derim, sen de yok kıymalı dersin.
Evet doğru, Türk iş. Türk iş kullanıyorum.
Evet. Şimdi ben, ben sana malzemeleri söyleyeyim. Bol bol reklamını <laughs> yaptım. Barilla makarna. Biz sponsorluk alıyoruz da Barilla.
<laughs>
Barilla. Barilla. <laughs> Sponsor almış düşünsün. Penne makarna kullanacağız. Penne makarnayı haşlayacağız. Kıymadan sos yapacağız.
Hı hı.
Makarnayı karıştıracağız. Sonra tepsiye dökeceğiz, fırın tepsisine. Üzerine cheddarları dizeceğiz ve fırınlayacağız.
Değişik olan yönü bu herhalde.
Hangisi?
Fırınlamak kısmı.
Evet, fırınlama kısmı. O da cheddar erisin diye.
Hmm, anladım.
Şimdi ben sana önce kıyması, kıymasını yaptırayım.
Makarnayı haşlamayalım mı?
Haşlarız, su kaynıyor zaten. Makarna haşlamayı da bilmeyen varsa zaten yapmasın.
Makarna haşlıyoruz. Peki ben çektirerek yapıyorum. Nasıl yapacağız?
Neyi çektirerek?
Suyu böyle çektirerek pişiriyorum az suyla.
Hayır, ben öyle yapmıyorum.
Bazıları süzüyor ya.
Evet, ben süzüyorum. Sonra normal yağlıyorum.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tavanın içine bir adet soğan rendeliyorsun.
Soğanı rendeliyoruz.
Evet. Çünkü ben doğramıyorum. Çünkü soğan ağzıma büyük büyük gelince hoşlanmıyorum. İyice içine erisin, yok olsun.
Bütün pis işlerini bana yaptırıyor. Elini kana bulamaktan hoşlanmaz. Eli soğan sarımsak koksun hoşlanmaz. Küçük hanım her daim böyleydi zaten.
Sarımsak. Sarımsağı her şeye koyuyorum ben.
Çünkü soğan sarımsak ben kokayım. Kendisi kokmasın.
Bunu böyle rendeleniyor mu böyle?
Evet, rendeleniyor.
Hayır mı?
Ah, gözlerim yandı hanımım. Gözlerimi üfler misin? Kör oldum galiba.
Domates de içine rendele.
Bunu da mı rendeleyeceğiz?
Evet.
Niye sormadın? Domateslerimiz Antalya seralarından geliyor. Öpücük öpücük.
Küçük yap.
Orada Hülya ablamız var, gönderiyor sağ olsun.
Ay buraya koyma Allah aşkına ya. Koy, göndermediyse yan kalmadı.
Cheddar'ı şeyden göndermediler mi sana İtalya'dan?
Hmm. Böyle bir paket. Pinti misiniz ya, bu paket ne?
Bir paket cheddar göndermişler İtalya'dan. Selam istiyorsanız, lütfen bize sponsor olmak istiyorsanız koli koli kasa kasa gönderin.
Selam boşluk. <laughs> Nil yazın.
Adresimizi D M'den atarız. Sıkıntı yok. Bir de şunu soranlar var. Sana da soruyorlar mı bilmiyorum. Abone olmak ücretli mi? Kanalınız ücretli mi? Aylık paketiniz kaç lira diyorlar. Öyle bir şey yok.
Aile paketimiz var. Standart paketimiz var. Fakir paketimiz var.
Mega, mega paket. <laughs> Mega mix.
<laughs> Mega. Ortaya karışık bir şeyler var.
Evet, sadece.
Bedavaya free, bedava, ücretsiz, beleş.
Yani abone olurken hemen şuraya basıyorsun, abone ol butonu aşağıda şurada. Oraya tıklıyorsun, abone oldun.
Burada mı? Burada mı?
Evet.
Burada.
Şurada. Onun altında da böyle böyle yapan bir işaret var. Like, bir de like atıyor. Bedava. Hiç yormuyor ve bir saniyeni alıyor.
Benim bir kaşık da salçayı koyacaksın içine.
Tamam. Tamamdır. Salçamızı da attık bir kaşık. Sonra ne yapıyoruz?
Karabiber.
Karabiber bol bol sevdiğim için.
Tamam tamam.
Kuzum çok seviyorum ben. Kekik.
Kekik. Tatlı biber ama abartmadan at. Çünkü bak karabiberin acılığı olur sonra. Karabiberi çok at. At ama onu biraz daha at. Hı. Tuz.
Niye tuzu iyidir? Başka?
Tuz iyi midir?
Tuz iyidir.
Allah'ım şu an doktorlar ölüyor. Tuz iyidir dedi.
Tuz iyidir.
Üç beyazdan biri o.
Çünkü benim tansiyonum düşüyor.
Tuz, un.
O yüzden tuz yiyorum. Başka?
Bir de
Tabii baharatlar zevke göre de değişir.
evet, bir de fesleğen.
Ben şunları niye almıyorum?
Fesleğen atmazsam olmaz.
Fesleğen evet çok güzel oluyor.
Biberiye, kekik, fesleğen.
Kimyon giriyor mu?
Kimyon girmiyor. Ya ben atmıyorum.
Tamam. Tamam.
Tamam. Bunu şimdi evet kavurmaya götürüyoruz.
Bunların hepsini sıvı yağ ekliyor muyum ya da herhangi bir şey?
Ben hiç sıvı yağ eklemiyorum. Zaten yağı suyu çıkıyor ya hepsi.
Tamam. Evet. Ne yaptık?
Kıymalı.
Makarnamızı haşladık.
Kıymalı sosu da hazırladık. Bak hepsini domatesi falan her şeyini çekti.
Basitmiş.
Evet basit ama işte atıyorum içerine koyacağını bilmek lazım. Mesela bu biberiye, işte sarımsak, ne bileyim fesleğen, domates çok yakışıyor. Hepsi birbirini tamamlıyor. Tadı çok değişiyor. Atıyorum yavan bir kıyma soğandansa baharatlarla güzel oluyor.
Hı hı.
Haşladığımız makarnayı böyle tepsiye döktük.
Pennemizi.
Pennemizi. Üzerine de kıymayı koyacağız. Böyle hepsini koyuyoruz.
Oh, mis gibi kokuyor.
Hepsini onunla alt üst yap.
Karıştırayım mı?
Evet evet hepsi karışsın.
Üstte kalmıyor.
Yani hayır. Hepsi birbirine geçsin. Bayağı hepsi birbirine iç içe geçsin.
Tamam. Oh, mis gibi de fesleğen kokusu geliyor.
Bunun yanında en güzel şey ne oluyor biliyor musun?
Ne?
Turşu. Turşu.
Aa, turşuyu onu da sonra söyleyeyim.
Evet.
Yollayanı.
Dedim ben bu eve parayla hiçbir şey girmiyor galiba.
Bana e, kavanoz kavanoz zaten memleketten de sağ olsun geliyor da e, bana kavanoz kavanoz yollayan Hülya ablama da teşekkür edeyim gene.
Az önce başka bir şey olmuştu Hülya.
Her şeyi yolluyor. Bir görsen çeyizimi falan hazırladı yani beni evlendirecek bu sene.
Evleneceksin bir de.
Evet. Çeyizlik yorganlarımı kadar aldı. Giysi sponsorluğumu bile yapıyor.
Tamam. Onu bir düzle. <laughs>
Peki giysi sponsoru yapan butik var mıdır sence bize? Şu güzel fiziğine falan böyle elbise yollamak isteyen.
Şu an dolabımdan giyiniyorum, evet.
Bir de e, bizim butiğimiz var. Onu biliyor musunuz? Onu da biraz konuşmak istiyorum ben.
Aa!
Onu biraz e, Rende anlatsın.
Evet. Evet. Yeni bir butik aç. Butik değil aslında. El, el tığ işi büstiyer ve etek yapıyoruz. Büstiyerler çok güzel gerçekten. Tam yazlık. Etek de bikini üstüne giyinmek için. Bir bakarsınız. Kendi Instagram sayfamızda zaten kayıtlı altında.
Hı hı.
Çünkü e, bizim için kadın e, çok önemli. Çalışan kadın da güçlü kadın demek. Ben bunu her zaman dile getiriyorum.
Yüksek konuş.
E, evde oturan kadınlarımız, e, işte belli bir yaşta olan e, ablalarımıza, teyzelerimize destek amaçlı. Hem onlar e, böyle bir projeden faydalanmış olacak, harçlığını çıkartmış olacak. E, bu anlamda Rende'ye de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir işe soyundu.
Evet, e, evde oturan ev hanımlarına yaptırıyoruz.
Projeye bence destek olun, bir göz atın sayfamıza derim. Bitti şimdi.
Bitti. Üzerine cheddar, dilim dilim cheddarları böyle koyuyoruz. Bunlar fırında. Şöyle. Hepsini kaplayacağız. Eriyecek.
Kaplayacağız.
Evet.
Cheddar sevmeyen peki kaşarlı yapar mı?
Kaşarlı yapsın. Cheddar sevmeyen yapmasın.
Olabilir değil mi?
Evet olur. Cheddar çok güzel oluyor. Çok fark ediyor. Kaşar.
Kıyma, e, soya kıyması da kullanabilir. Değil mi? Değiştirebilir mi sosu?
Sosu değiştirsin. Evet. İstediğini yapsın.
Ama başka bir şey olur o zaman.
Evet. Başka bir şey olur o zaman.
Bir tane daha mı?
Bol bol koyuyorum çünkü çok cheddarlı, çok güzel oluyor. Şuraya bir tane daha koyacağım.
Bol cheddar. Malzemeden kısmayın. Benim gibi pintilik <laughs> yapmayın.
Malzemeler kısmı. Evet. Oraya aralık aralık koymuş cheddar kalsın kahvaltıya diye.
Oo, harika.
Şimdi bunu fırına gönderiyoruz.
Kaç derece fark ediyor mu? iki yüz.
Ya sadece üzerine e, peynir eriteceğiz.
Erisin diye.
Evet, o kadar.
Tamam, okey, gidiyorum. Evet, şimdi cheddarları erisin diye fırından aldım. Geldim, tepsiyi kaptım. Şimdi ne yapıyoruz?
Gözüküyor mu içi? Tamam.
Servis yapıyoruz.
Ay.
Şimdi en sevdiğim kısım.
Aa!
Ay, ben mi yiyorum sen mi?
Sen yiyorsun. Dur sana insan gibi vereyim.
Yakın girme yönetmenim.
Olmaz. Ağzımıza kadar.
Hmm.
Am.
Hmm. Ne olamaz.
Nasıl olacak? <laughs>
Al dente mi diyorlar? Al dente.
Yanlış bir şey söyleyeceğim şimdi, koyamayacağız. <laughs>
Yo, al dente diyorlar. Ee, çünkü makarnanın pişme süresi vesaire tam olmuş.
Hı hı.
Gerçekten bu tarifi yapın.
Şey için çok kolay hani e, hemen biri geldi, evet.
Biri geldi habersiz, evet.
Çok kısa sürede hazır. Makarna haşlanma süresi kadar kıymanın pişme süresi var zaten, o kadar. Hemen fırına atıyoruz. Cheddar eriyene kadar bitiyor. Ve görünüş olarak da güzel. Misafire hani makarna vermemiş oluyorsunuz.
Daha şık.
Daha güzel cheddarlı makarna.
Cheddar, evet. Cheddar penne.
Hı hı.
Müthiş güzel olmuş.
Aynen.
Harika. Yiyebiliriz değil mi bol bol?
Kanalı kapat.
Kanalı kapatayım. O yemeğe devam ediyor çünkü.
Açık kaldı.
Yanına da turşu koyduk. Tamam, gittiğimiz yerlerde turşu turşu diye bir berbat. <laughs> İki kavanoz mu yiyorsun?
Ee, siz de bu tarifi yapmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.